Esnaf ve Sanatkarlar Derneği Esder'in geleneksel olarak düzenlediği sabah kahvaltıları toplantılarının bugünkü konuğu Dünya Ehli Beyt Vakfı Başkanı Fermani Altun'du.
Eğer kurarsanız.
Altun içerisinde bulunduğumuz Muharrem ayı veya halk arasındaki tabiriyle Aşure ayında yaşanan Kerbela olayını değerlendirdi.
Kerbela olayı İslam tarihinde çok önemli bir dönemeçtir. Yani Hazreti Hüseyin'in haksızlığa, zulma karşı boyun eğmediği ve Kur'an'ın ışıklı yolunda taviz vermediği.
İslam dininin bir derya olduğunu belirten Ehli Beyt Vakfı Başkanı, dergah ve medreselerin kapatılmasının büyük talihsizlik olduğunu söyledi.
Bizde hep inançtan korkulmuştur, bilimden korkulmuştur. Mesela eskide işte dergahlarda, medreselerde insanlar sohbet, muhabbet yapardı böyle. Ondan sonra inançlarını dile getirirlerdi, eğitim görürlerdi, sosyal dayanışma birimler vardı. Bunlardan niye korkuluyor, kapatılıyor? Yani bunlar büyük talihsizliktir. Biz o değerlerimizi, o kurumlarımızı tasfiye ettik. Ondan sonra haydi inancımızı, dinimizi öğrenmek için tam din dersine konmuş parmak kadar birkaç bilgiyle.
Toplantının ev sahibi Esder Genel Başkanı Mahmut Çelikus ise Kerbela olayının bir direniş sembolü olduğuna dikkat çekti.
Ali Efendimizin evlatlarının Aşure ayı İslam tarihinde önemli bir dönüm noktasıdır. Temelinde zulme karşı direnişin sembolleştiği Hazreti Ali Efendimizin evlatlarının verdiği bir mücadeledir. Bugüne de ışık tutmaktadır bu mücadele. Bilindiği gibi bugün de maalesef Irak'ta bunu en şiddetli bir şekilde yaşıyoruz. Dünün dayatmacıları, zorbaları bugün isim ve şekil değiştirerek maalesef Irak'ı işgal etmişlerdir. Orada da görüldüğü gibi bu işgal sırasında Alevi ve Sünni ayrımı yapmadan tüm Müslümanlara karşı şiddetini uygulamaktadırlar. Onun için zulüm her zaman isim değiştirse de devam etmektedir. Bizlere düşen bu uğurda mücadeledir.